Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün ne yaptık? Gittik İsviçre çikolatası sipariş ettik. Hemen size göstereyim bir dakika. Gördüğünüz gibi şu Lion çikolata. Şurada ejderha simgesi var. Swiss Premium Chocolate diyor. İçindekiler süt, çikolata, bir de hazelnut, yani Allah ne oluyor lan? Hazelnut yani fındık. Bunlar var. Hemen size onu gösteriyorum. Ya arkadaşlar, bir de ben biraz kırdım. Azıcık bir tadına baktım. Bayağı güzel yani, öneriyorum. Hemen gösteriyorum. Hoppa, evet. Böyle gördüğünüz gibi sütlü çikolata ve fındık. Görüyorsunuz. Sütlü çikolata, fındık. Çikolata. Bildiğiniz bayağı güzel bir çikolata. Öneriyorum. Önce bir tadına bakalım. Evet, hemen tadına bakıyoruz. Mükemmel. Herkese öneririm. Lütfen alın. Tekrardan gösteriyorum bilmeyenler için. Yani tutup da BİM'den, A101'den, Hakmar'dan alacak halin yok. Bolu'da filan, İzmir'de filan alırsın. Yani gittik paraya kıydık yani. He, bir de söylemeyi unuttum. Bu çikolata İsviçre çikolatası. İsviçre. Yani kim bilir ne kadar pahalı. İnanmıyorsanız hemen göstereyim İsviçre çikolatasını. Yani şeyden dolayı diyorum. Yabancı malımı falan yerli malımı ona bakmak için gösteriyorum. Hop, geldik. Tam gözükmüyor. Görebildiğiniz kadar evet, hiç gözükmüyor. Okuyorum. 148. Yani yerli malı değil. Aa! Ama tadı çok güzel. İsviçre çikolatası. Mükemmel. Evet. Yemeğe dönelim. Aa, çikolata. Evet, tekrardan bakıyoruz. Yani bayağı güzel. Öyle söyleyeyim. He, bu arada beni sanmayın. Like, alttan abone. O kadar. Hepsini yapmak da beleş. Yani video beleş değil. Oğlum. Böyle mükemmel izleyen, zevk alan ama like atıp abone olmayanlar bunu alır da rüyasında alır. Çok pahalı. Ama güzel. Paraya değer. Bu kadar. Like, aşağıdan abone. Hadi bakalım.